Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü mevzumuz e, bu gayrimenkul üstüne sohbetlerimiz ağırlık olarak e, devam edecek. Şimdi geçen bir video çektim. Efendim e, bu TOKİ'nin işte verdiği dairelerle ve arsayla ilgili. E, takdir, takdir edersiniz ki yani e, insan e, kamera karşısında e, çok şeyi e, unutabiliyor. Efendim e, bir de zaman kısıtlı. Çok uzatmak istemiyorsun. Efendim çok detaylı e, şey yapmak istemiyorsun. E, editle falan çok uğraşamıyoruz. Efendime söyleyeyim. E, çünkü onlarca kişi, yüzlerce kişi efendime söyleyeyim kontak halinde bizde. İnternet sitelerinde e, yayınlanıyor bizim e, gayrimenkullerimiz. Efendime söyleyeyim kiralıklar, satılıklar. Dolayısıyla e, çok editle uğraşmayak diye efendime söyleyeyim e, bazen işte hata da yapabiliyoruz. E, herkesten özür diliyoruz. E, şimdi efendim e, şunu ben e, dile getirmek istiyorum. E, hatta bugün sabahtan bir hanımefendi aradı. Efendim işte e, ya bu emlakçılar e, bu kiraları işte arttırıyor. Gayrimenkullerin efendime söyleyeyim e, fiyatlarını yukarı çıkartıyor. Bu şeyde de dolaşıyor. Tabii insanlar e, sosyal medyada olsun, işte sosyal medyada vatandaşın bir tanesi çıkmış. Bu emlakçılar işte şöyle böyle falan filan efendim e, atıp tutuyor. Ha, beş parmağın beşi bir olur mu? Olmaz. E, emlakçının da efendime söyleyeyim ahlaklısı, e, efendisi, düzgünü, namusuyla çalışanı var. E, onun ahlaksız, şerefsiz, efendime söyleyeyim üç kuruş için takla atan, anladın mı? İnsanları dolandırmak, kandırmak, efendime söyleyeyim ahlaksız insanlar her e, branşta olduğu gibi emlak sektöründe de e, maalesef var. E, bizim bölgemizde e, mesela Bayrampaşa bölgesinde çok yok ama bazı bölgelerde çok fazla duyuyoruz mesela. E, dolayısıyla e, biz bu konuda e, çok fazla e, şey yapmıyoruz. Dediğim gibi iyisi de var, kötüsü de var her meslekte, her branşta. E, biz arkadaşlar e, kiraları arttırmıyoruz. Bunu baştan antiparantez altına çizerekten söyleyelim. E, hatta şöyle ki e, kendiniz düşünün. Yani e, şimdi bir gayrimenkulünüz var ve e, çok piyasayı bilmiyorsunuz. Çünkü neden bilmiyorsunuz? İşinizde gücünüzdesiniz yani. Her gün o işle uğraşmıyorsunuz. Tamam, bir takım duyumlar alıyorsunuz falan filan ama diyorsun ki bu işin e, erbabı, bu işin içinde olan e, emlakçı biriyle görüşeyim. Bunun fiyatı nedir? Bunu belirleyelim diye bize geliyor vatandaş. Biz de bunu efendime söyleyeyim gidiyoruz, ölçüyoruz, bakıyoruz. E, bütün efendime söyleyeyim e, avantajlarını, dezavantajlarını göz önüne alaraktan e, bu vatandaşımızın e, gayrimenkulünün işte kiraya verecekse efendim En iyi rakamı neyse, çünkü bize diyor ki yani en yüksek rakam işte en iyi, en iyi rakamı e, en iyi rakamı diyor yani bunu bize en yüksek rakama ver diyor. E, biz de işte piyasa şartlarına göre bakıyoruz, diyoruz ki atıyorum işte yüz metre bir yer işte e, yirmi beş yıllık otuz yıllık bir bina e, kaç para işte içi atıyorum yapılı bir miktar işte temiz güzel. Diyoruz ki kardeşim burası e, yani e, asgari adil olanı yani işte dört buçuk beş beş buçuk <clears throat> bundan sonra bizim diyoruz e, görüşlerimiz bu yönde. Siz ne diyorsunuz diye bu adama soruyoruz vatandaşa. O bakıyoruz tabii biraz yüksekte vatandaş. E, ben diyor burası diyor işte şöyle diyor işte böyle diyor işte işte balkonu var işte işte şu var bu var efendim parkeler var şunlar bunlar var diyor. Kaç para işte diyor yedi bin lira yedi bin beş yüz lira olması lazım işte ben diyor filan diyor bu baktım diyor vermiş falan fişman efendim. E, şimdi biz ona tabii e, dediğim gibi e, bölgenin işte avantajlarını, dezavantajlarını, onun gayrimenkulün avantajlarını hepsini söylüyoruz ve adama da diyoruz ki kardeşim bak burayı sen bu kiracıyı soktuğun zaman anladın mı? Ee, eğer o adam ödeyemezse sen bunu asgari iki buçuk senede çıkartamazsın. Yani şu an İstanbul'da böyle. Başka şehirlerde nasıl onu bilemiyorum. Pek küçük şehirlerde daha erken sonuçlanır. Dolayısıyla e, siz bunu e, kiraya verdiğiniz zaman bir on sene, on bir sene, on bir buçuk sene e, burayı aslında siz kiraya veriyorsunuz. Çünkü her sene otomatik olarak atıyor o. Efendim. Diyoruz ki makul bir şey ver. E, o oradaki o vatandaş da e, yani e, o vatandaş da zorlanmasın, çok zoruna gitmesin. Efendime söyleyeyim e, beş yüz lira aşağı ver, bin lira aşağı ver. E, çatışma yarın ödeyemediği zaman efendim e, çıkartamazsın. Efendim e, aylarca efendim söyleyeyim bedavadan oturma durumunda kalır. Anlıyor musun? Mahkeme süreci her iki taraf için de çok yıpratıcı, çok yıkıcı, çok efendim söyleyeyim e, istenmeyen olaylar, durumlar çıkabiliyor. E, dolayısıyla biz bunlara meydan vermemek için e, bilhassa emlakçıdan kiralayan arkadaşlar efendim söyleyeyim e, çok daha avantajlı diyebilirim. E, neden derseniz e, biz hem e, e, mal sahibinin hem de e, kiracı arkadaşın e, haklarını ne yapıyoruz? E, koruyoruz, kolluyoruz. Yani bir, bir şey olduğu zaman direkt bize geliyorlar. E, bakıyoruz olaya nedir ne değildir işte. Diyoruz ki sen haklısın tamam veya haksızsın neyse. E, ne yapıyoruz? Olay e, yani büyümeden, e, tatsızlık olaya varmadan biz onu halletmiş oluyoruz. E, o adam da kirasını ödüyor, oturuyor. E, bir sıkıntı olmuyor. Yani dediğim gibi e, İşte emlakçıdan tutmayanlar biz geliyor buraya işte emlak, e, mal sahibiyle işte çatışmış kiracı, işte e, kördüğüm olmuş, diyor ki ben diyor bunu nasıl çözerim? Biz e, dinliyoruz, bakıyoruz kardeşim sizin işiniz artık şey olmuş yani avukatlık olmuş. Zaten avukata gittiğiniz zaman işte e, mahkeme süreçleri falan filan başlıyor. E, avukat efendim e, zaten adam dinlediği zaman sadece yedi sekiz yüz lira icabında şey alıyor sizden. E, size bir bilgi vereceği zaman önce bir fişi imzalatıyor. Bir yedi sekiz yüz lira bin lira ödüyorsunuz. Ondan sonra o bilgileri veriyor. Ama emlakçı böyle değil. Emlakçı bir yerde birçok şeyi amme olarak yapıyor. Ha, e, hizmeti sonuçlandırdıysa da tabii ki bir hizmet bedeli o da bekliyor. Çünkü o da e, ağacın gölgesinde orada hizmet yapmıyor. O da efendim söyleyeyim e, onun da geçimi var, evi var, çoluğu var, çocuğu var, dükkan kirası, internet siteleri, efendim söyleyeyim giderleri, muhasebe, vergi, şu bu, kira, efendim söyleyeyim dünya kadar gideri var. Anlatabiliyor muyum? Sabit gideri. İcabında e, aylarca e, satış yapamıyor. Efendime söyleyeyim. E, ne oluyor? Hep cepten gidiyor. E, o adam da kazanacak yani şey olaraktan üç beş kazanacak. E, dediğim gibi o üçkağıtçılar onlar bizim konumuzun dışında. E, insanları dolandıran, o çarpan insanlar bizim konumuzun dışında. Biz de onlarla zaten e, tenkit ediyoruz. Öyle kişilerle biz de çalışı yapmıyoruz hakikaten. E, zaman zaman biz de efendime söyleyeyim çalışak dese de beraber çalışmıyoruz. E, yani e, dediğim gibi emlakçılar e, hakikaten e, orta yolu, orta yolu bulan, efendim, e, her iki tarafında hakkını muhafaza eden, koruyan, e, tamam e, iş bittikten sonra bir e, e, hizmet bedeli ücreti olan e, bir efendim söyleyeyim e, meslek grubudur diyebiliriz. E, onun dışında e, gayrimenkul fiyatları işte çok yüksek, işte emlakçılar işte yükseltiyorlar aynı şekilde kirada olduğu gibi öyle bir e, şehir efsanesi var. Ya, onda da aynı arkadaşlar, onda da e, bilhassa bu işte kurumsal firmalar, efendim söyleyeyim öyle franchise kalmış e, firmanın e, işte e, şubeleri. Bunlar bir eğitimden geçiyor, bir disiplin var orada, efendim söyleyeyim sözleşme imzalıyorlar, efendim anlıyor musun? Bunlar daha disiplinli ve düzgün çalışmak zorundalar. E, şeyde de dediğim gibi e, orada da ekspertiz yapıyor, gidiyor. E, orayı işte her yönleriyle e, değerlendiriyor. Metrekaresini, tapusuna bakıyor, icabında gidiyor. İşte belediyede efendime söyleyeyim e, tapuda efendime söyleyeyim zaten internetten gözüküyor. E, E-Devlet'ten onun e, tapunun üstünde haciz, şerh vesaire varsa, e, ipotek varsa onlar zaten gözüküyor. Efendim e, o çok şey olmuyor. Kredi çekecekse zaten banka araştırıyor onu. Diyeceğim orada da e, biz e, Yani öyle e, fiyatı arttırma gibi bir durum olmuyor arkadaşlar. Aynı şekilde orada da e, biz sanki bir alıcıymış gibi e, mal sahibiyle e, pazarlık yapıyoruz arkadaşlar. Alıcıların adına pazarlık yapıyoruz. Efendim e, çok yüksek söylerse, uçarsa, dediğim gibi e, herkes için değil, e, bu e, franchising alan bilhassa e, eğitimli e, emlakçı arkadaşlar bunlara çok dikkat ederler. Çünkü e, o e, gayrimenkul alsa bile satamayacak. Yani e, ona bir sürü yatırım, bir sürü e, emek, bir sürü masraf boş boşuna. Dolayısıyla biz alıcıların adına da e, biz pazarlık yapıyoruz arkadaşlar. Yani e, onu aşağı söylüyoruz. E, aşağı söylüyoruz derken o adamın e, hakkına geçerek değil. Yani o üstündeki köpük var ya, gereksiz köpük. Yani o vatandaş işte e, bilmiyor zaten, her zaman ev satmıyor ki bu adam ya. E, o köpüğü biz ne yapıyoruz? Alıyoruz arkadaşlar. O köpüğü biz alıyoruz. Efendime söyleyeyim, e, bu alıcı arkadaşlar da efendim ne yapıyor? Onu köpüksüz bir vaziyette e, alı, e, al, al, alıma geçmiş oluyor. E, ve bir de e, alım satım e, konularında e, bir sıkıntılı bir süreç arkadaşlar. Yani bunları biz çok e, tapuda da gördük. Orada insanlar e, çok birbirlerine hakikaten dostane olmayan bir şekilde e, bazen zaman zaman yaklaşıyorlar. Kırıcı şeyler oluyor aralarında. Ama emlakçı olduğu zaman arada tamam her iki taraftan da bir yüzde iki e, hizmet bedeli var. E, ama dediğim gibi e, her iki tarafın da avantajına e, mükemmel bir şekilde efendim e, ikisinin de kafası rahat bir şekilde, sorunsuz bir şekilde ne yapıyor? Biri e, gayrimenkulünü devrediyor. Öbürü de efendime söyleyeyim e, parasını ne yapıyor? Veriyor e, gayri satan e, vatandaşa. E, alıcı da satıcı da e, öyle kafası rahat bir şekilde işlem e, yapılmış oluyor. Her ikisinin de stresini e, şeyini e, emlakçı arkadaşlar ne yapıyor? Absorbe ediyorlar ve e, onların streslerini bu emlakçı arkadaş e, ne yapıyor? Bertaraf ediyor. E, dediğim gibi orada da tabii ki bir e, hizmet bedelini alacak hakkıdır. Anasının ak sütü gibi hakkıdır. E, onun dışında e, başka yani zaten e, enflasyonlu bir ortam. İşte e, işte bir yılda mesela son e, iki bin yirmi ikinin e, işte başından işte sonuna doğru geldiğimizde aşağı yukarı yüzde yüz yetmiş, yüzde iki yüz artış oldu. Enflasyonlu bir ortamda zaten gayrimenkulde kaybetme gibi bir durum yok. Yani e, şöyle söyleyeyim. Emlakçıyla çalışmak arkadaşlar her zaman her zaman alıcı ve satıcı için efendime söyleyeyim e, nedir? E, kârdır arkadaşlar. Hem zamandan kârdır, efendim e, o e, Hemen ilk gelen müşteri almıyor. Onlarca efendime söyleyeyim e, müşterinin arasından biz onları e, bulup çıkartıyoruz. E, hazırlığı olanlar, olmayanlar, efendime söyleyeyim işte e, daha başka niyetli olanlar, e, hatta şöyle duyuyoruz ki e, işte mesela adam satıyor evini, arıyorlar işte görmek istiyoruz. Adamın evini e, geliyor orada e, etüt ediyor, işte e, keşif yapıyor orada. Adamın evini e, soyma girişiminde bile bulunanlar e, var olduğunu biz e, zaman zaman basında falan duyuyoruz, görüyoruz. E, tapudaki o alavereler, dalavereler onlar hariç. Dediğim gibi e, emlakçıyla çalışmanız e, gayrimenkul sahipleri ve e, gayrimenkul alacak kişiler için hakikaten arkadaşlar her zaman için e, elzem diyebilirim. Ben daha önceden şöyle bir anımı anlatayım. Bu işi yapmadan önce arkadaşlar üç dört tane yer aldım, sattım. Efendim e, bir e, tek bir tanesinde sorun yaşadım. Onu ben kendim satmıştım. Tabii dedim ya, bu işi daha yapmıyordum o zaman. Efendim e, bizi ne yaptı? E, dolandırdı e, vatandaş. E, çok dürüst olarak bizi kendisine işte lanse etti. Benim param hazır dedi. Bankaya gittik, imzayı atmıştık. Gittik efendime söyleyeyim, parası eksik. Ondan sonra bir sürü işte mahkeme şu bu uğraştık, alamadık da efendime söyleyeyim o para e, çok bir şey değildi ama sonuçta bir rakamdır yani efendime söyleyeyim. Azı çoğu rakamın e, şey olmaz. E, sonuçta orada bizi e, bir şeye getirdi, tuzağa getirdi. Efendim e, bir sürü e, sıkıntılar oldu, bir sürü kalp kırıcı şeyler oldu efendime söyleyeyim. Dolayısıyla ondan sonra ben dedim ki ya, bu işi dedim yapacağım ve efendim söyleyeyim e, düzgün bir şekilde e, hiç kimse incilmeyecek, efendim söyleyeyim hiç kimsenin hakkı e, kaybolmayacak, hiç kimsenin hakkı. E, şükür Allah'a da e, onlarca yer verdik efendime söyleyeyim. E, yüzlerce demeyelim de onlarca yer verdik efendime söyleyeyim. yüz tane yakın gayrimenkul e, devri yaptık mesela. E, en ufak bir sorun olmadı Allah'a şükür. Dediğim gibi ama baştan onları e, yaptıkça da zaten şey yapıyorsun. E, te- tecrübeniz artıyor, anlıyor musun? E, en ufak bir sıkıntı sorun olmadı. Alan kişiler de hepsiyle dostuz. Satan kişilerle de efendime söyleyeyim. Biz en ufak bir vatandaşlara efendime söyleyeyim şeyimiz, keleğimiz, yamuğumuz olmaz. Zaten öyle bir şeyimiz de yok. Öyle dünya çok öyle aman aman. E, çünkü bu yerin e, üstü olduğu gibi altı da var arkadaşlar. E, ahı alınan bir şeyden asla fayda görülmez yani. Ne derler? E, garibanın işte vatandaşın ahını alma, e, çıkar aheste aheste, anlıyor musun? Dolayısıyla kimsenin ahı kimsede kalmaz. Onun için biz onları göz önüne alaraktan bu konulara bir hayli önem veriyoruz, dikkat ediyoruz arkadaşlar. Efendim, e, biz de çalışan e, vatandaşlar, arkadaşlar, işte e, müşterilerimiz zaten e, bugüne kadar Allah'a şükür en ufak bir şey olmadı, şikayet olmadı. Sitelerimize falan filan da bakabilirsiniz. Efendim, e, dolayısıyla e, bu konularda e, emlakçı, düzgün emlakçı e, seçmenizde de tabii çok büyük fayda var. E, o bölgede efendime söyleyeyim e, işte yamu yumu olan e, kişileri tercih etmeyen arkadaşlar. E, bir sefer iki sefer şey yapar zaten hemen duyuluyor. Ha, bizi zaman zaman müşteriler zor durumda bırakmıyor mu? Ee, insanların biz işlerini gördüğümüz halde efendime söyleyeyim ha bizi de dolandırdı, müşteriler dolandırdı yani. Ee, ama biz şey yapmadık yani. Ama biz bir şey yapsak işte emlakçı bir şey yapsa hemen dağılır. Ha, müşteri yaptığı zaman o zaten tek bir şahıs, o kim bilecek, kim duyacak efendime söyleyeyim. Biz sineye çekiyoruz yani. Yani bir araba parasına yakın bizim efendime söyleyeyim diyebilirim ki e, şeyler işte ikinci el bir araba parası e, müşterilerimiz tarafından hiç edildi. E, iyi niyetlerimizi efendime söyleyeyim zaman zaman e, böyle art niyetli insanlar da ne yapıyor? E, kullanıyorlar. Ama dediğim gibi bu e, toprağın üstü olduğu gibi altı da var. Hiç kimse e, şeyden kaçamaz arkadaşlar. E, diyeceğim e, bu konuda şu andaki efendim e, görüşlerim, düşüncelerim bu yönde. E, eğer ki siz de e, bizimle bazı düşünceleri paylaşmak, işte e, eksisiyle artısıyla yorumlamak isterseniz arkadaşlar e, yoruma yazabilirsiniz. E, biz de varsa hatalarımız, efendim söyleyeyim kusurlarımız düzeltme cihetine gideriz efendim. E, böyle temiz bir toplum, temiz bir efendim söyleyeyim e, he, şu anda temiz bir toplum e, maalesef dejenere daha çok ama hani biz e, direnmemiz lazım, gayret etmemiz, düzgün insanlar, namuslu insanlar arkadaşlar şey yapması lazım. Yani pes etmemesi lazım. Anlatabiliyor muyum? Tamam, bir sıkıntı çeker, efendime söyleyeyim üzülür, efendim ama pes etmemesi lazım. Pes ettiği zaman e, hakikaten e, çok kötü bir durum çıkar ortaya. Kimsenin kimseye güvenmediği, kimsenin kimseye zaten bu enflasyon e, olayı e, girdikten sonra tamamen efendim e, insanların şeyleri falan tamamen değişti. Algıları e, bugün böyle diyor, yarın adam vazgeçiyor. E, dolayısıyla e, biz de çok zor durumda kalıyoruz. Bize söylüyor adam, niye işte vazgeçti kardeşim? Ya arkadaşım biz vazgeçmedik ki. Biz e, alacağımız komisyondan hizmet, komisyon derken yani hizmet bedeli bize. Büyük bir hizmet var o işin arkasında.
Biz hizmet bedelimizi niye hiç edelim ya? Aptal mıyız arkadaş ya? Ama adam vazgeçerse ben onu zorla imzaya getiremem ki arkadaş. Anlatabiliyor muyum? Adam diyor işte bugün e, tamam diyor, yarın iki gün sonra diyor ki ya ben diyor işte vazgeçtim, baktım diyor piyasa yükseliyor diyor. Efendim e, işte benim alacağım daire çok yükselmiş. Atıyorum işte bir milyonsa bir milyon iki yüz diyor. İki günde bir milyon iki yüz bin lira fark koyuyor. Ya alıcı da ona yaklaşmıyor. Aptal mı keriz mi adam? Yani anlıyor musun? Dolayısıyla e, şu son e, iki bin yirmi ikinin e, onuncu ayındayız işte. Bu e, sekiz on aydan beri bu böyle arkadaşlar. En az beş altı tane gayrimenkulümüz bu şekilde e, dönek insanlar tarafından efendim söyleyeyim döndü. Efendim, e, dolayısıyla biz de e, çok büyük zararlara e, zaten pandemide e, işte bu hizmet sektörü olsun, küçük esnaf olsun e, çok büyük darbe aldı, çok büyük yara aldı. Efendim söyleyeyim, çok büyük zararlar ettik arkadaşlar. Bu iş dışarıdan gözüktüğü gibi değil. Hakikaten e, yani diyebilirim ki hakikaten çok büyük rakamlarda zararlar ettik. Ha, ileride ne olur bilemeyiz. Biz elimizden gelen gayreti göstereceğiz. İnşallah o zararlar telafi olur da şu anda çok iyi gözükmüyor piyasa. Efendim çok öyle istikrarlı gözükmüyor. Bakalım sonu ne olacak? Allah sonunu hayırlı etsin diyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Başka videolarda, başka konularda tekrardan görüşürüz, görüşürüz inşallah. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumda yazarsanız çok makbule geçer. Efendim biz de şeyleri, eksilerimizi, fazlalarımızı görmüş oluruz. Herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın.